Evet, bunu, bunu zaten evet herkes biliyor.
Okan Bayülgen oynadı biliyorsunuz görevini.
Ama mesela şunun hakkında hiçbir bilgim yok. Bunu bilmiyorum. Hiç daha önce
Veriyor. Yani bu film metaforik bir anlatımla bir devlet düzeninin ne şekilde kurulduğunu ve ne şekilde... Bu serginin temeli aslında benim koleksiyonlarıma dayanıyor. Ben uzun yıllardır e, film afişleri, sinemada kullanılan teçhizatlar, V H S beta videolar e, ve diğer sinematik malzemeleri topluyorum. E, film festivali dolayısıyla böyle bir sergi teklifi aldım. E, sergimiz çeşitli bölümlerden oluşuyor. Bölümün bir tanesinde yirmi tane poster var. Bu bin dokuz yüz dokuz yılından Sivas'ta sinemacılık faaliyetlerinin başladığı yıldan günümüze kadar Sivas sinemalarını inceleyen posterler. Diğerleri ise sinemalarda kullanılmış afişleri sergilediğimiz bir kısım var. Ayrıca sinemalarda kullanılan malzemeler, film makinesi, filmler, film kesme makineleri ve sinemadaki diğer araç ve gereçleri ortaya koyduğumuz belli bölümlerimiz var. Ayrıca sinemanın katilleri olarak adlandırabileceğimiz süreçleri de burada sergiledik. Mesela çok kanallı döneme geçiş, daha sonra dijital platformlar, bu dediğim gibi video kulüpleri, yani video kiralayarak film, video kaset kiralayarak film izleme kültürüyle ilgili bir takım materyalleri Sivas halkının e, beğenisine sunduk. Şimdi burada altmış tane kadar posterimiz var. Bunların bir kısmı da benim çalışmalarımdan aldığım e, bilgilerle hazırladığım posterler. Diğer malzemelerse dediğim gibi V H S videolar, beta videolar, bunların sarıcıları, kasetler, V C D ve D V D'ler. Yani e, şu an sanırım yüz yirmi yüz otuz parça malzeme var. Ayrıca büyük bir sinema makinesi getirdik. Çünkü insanlar film kültürü, film izleme kültürüne hakimler. Fakat kimse, birçoğumuz bir sinemanın makine dairesine girip bir sinema makinesi görmemiştir. Halkımızın bunu da görmesini istedik. Yaklaşık bir buçuk ton. E, bu makineyi benim abim teknisyendir. Ben, benim de elim bu işlerden biraz e, tutar.
Söktük, e, belli bir ekiple bunu profesyonelce taşıdık. Sonra da tekrar söküp taşıyarak götüreceğiz o şekilde. Bu sergideki amacım şu, e, e, sözlü tarih dediğimiz bir metot var. Ben sözlü tarih metodu kullanarak e, sinema çalışanlarını, izleyicilerini, sinema makineslerinin belleklerindeki bilgileri derleyerek bu bilgileri ortaya koydum. İstedim ki halkımız da bu bilgileri e, haberdar olsunlar. Çünkü sinema kurumları insanların hayatlarında iz bırakmış önemli kurumlar. Fakat Türkiye genelinde özellikle sinema konusundaki çalışma paradigması maalesef genelde film, e, film çalışmaları, oyunculuk ve eleştiri bazlı. Kurumları çalışan pek kimse yok. Yani akademik ortamda bu çok zayıf kalıyor. Özellikle Sivas tarihinde de bu yoktu zaten. Benden önce bir akademik çalışma da yoktu. Dolayısıyla ben bu çalışmayla e, bu insanlar, e, yani daha doğrusu bu sinema çalışanları ve bu sinema sinemalara emek vermiş insanlar, ihtiyar insanlar. Onlar bu dünyadan göçmeden önce bir takım bilgileri ben e, yazılaştırmak ve bu şekilde halkımıza sunmak istedim.
Propofol. Propofol aşkım. Fazla dozda veriyorsun.